Değerli KG TV izleyicileri, Fenerbahçe Antalyaspor maçını konuşacağımız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz 1000 abone. Bu yolda bize desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Ayrıca Süper Lig'in skor tahminlerini yaptığımız ve daha az bilenin cezasını çektiği tutturamayanlar içeriğimize de bakmayı unutmayın. Maç hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara bekliyoruz. Skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk uzun bir açılıştan sonra.
Bayağı uzun bir açılış oldu. Bu açılışları biraz düzenlememiz gerekecek gibi. Geçtiğimiz hafta derbide Galatasaray deplasmanından bir puanla dönen Fenerbahçe bu hafta evinde geçtiğimiz hafta Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup eden Antalyaspor'u konuk ediyor. Sen iki takımın mevcut form durumunu ve maç kazanma şansını ne kadar görüyorsun?
Ben öncelikle Fenerbahçe'nin derbi performansından başlamak istiyorum. Açıkçası Fenerbahçe'nin saha içindeki takımı adına Galatasaray'dan daha iyi oynadığını söyleyebiliriz. Yani takım kendi içerisinde iyi bir oyun oynamaya çalıştı ve Galatasaray'ın zaaflarını iyi değerlendirmeye çalıştı. Özellikle Kostic Galatasaray'ın sağ tarafından çok iyi geldi. Yani Frankowski'nin tarafını Fenerbahçe çok iyi kullandı. Keza o maçta Yusuf da çok iyi bir performans sergiledi. Osimhen'i çok iyi marke etti. Yani ben Fenerbahçe'de özellikle Kostic ve Yusuf'u çok beğendim. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Ama Mourinho açısından baktığımızda Mourinho çok yanlış yaptı. Açıkçası Galatasaray'ın bu maçta beraberliğe yatması bir yerde kabul edilebilir. Çünkü şu anda Galatasaray berabere kaldı ve ilk maçtaki 3-1'lik skorun avantajını ve averajı korumuş oldu. Hatta averaja artı 1 ekledi. Yani şu anda puan farkının 7 olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz. Ya Mourinho'nun bu maçta beraberliğe yatmaması gerekiyordu. Çünkü Fenerbahçe'nin bu maçta 3 puana daha çok ihtiyacı vardı. Şimdi Fenerbahçe bu maçta 3 puan alsaydı puan farkı 3'e düşecekti. Ve Galatasaray da psikolojik olarak daha da düşecekti. Ki şu anda Galatasaray hala sıkıntıda. Yani özellikle Okan Buruk şu anda çok tedirgin ve biraz gergin bir profil sergilediği için bu da Galatasaray takımına da sirayet ediyor ve o yüzden Galatasaray hala şu anda diken üstünde. Her ne kadar 6 puan fark olsa da hala Galatasaray belli bir ölçüde sallantıda. Ama Fenerbahçe burada berabere kalarak Galatasaray'a toparlanma fırsatı verdi. Yani Mourinho bu maçlara her zaman sadece bir maç tarafında bakıyor ama sezon sonunda şampiyonluk kaybedilirse Mourinho bu maçta kaybettiği puanları özellikle çokça hatırlayacaktır. Ya Fenerbahçe için tabii ki şampiyonluk bitmiş değil. Her şey devam ediyor ama ya Fenerbahçe şu anda sadece Galatasaray'ı beklemekle kalacak. Çünkü Fenerbahçe büyük ihtimal çoğu maçını kazanır. Belki Beşiktaş Trabzonspor maçlarında zorlanır. Onun dışında Fenerbahçe maçlarını kazanacak ve Galatasaray'ın kaybetmesini bekleyecek.
Ben de biraz Fenerbahçe'nin derbi performansını yorumlayarak başlayayım. Ya bence Mourinho derbide aslında çok fazla yanlış yaptı. Çünkü sahaya çıkardığı 11'den yaptığı değişikliklere kadar çok fazla hatası oldu. İlk olarak ikinci yarının başında dörtlüye dönse bence zaten Fenerbahçe bu maçı kazanırdı. Daha baskın oynayan taraf oydu. Tek sıkıntısı orta sahada Lemina'yı geçemedi. Bir de En-Nesyri'yi topla buluşturamadı. Davinson iyi savunma yaptı. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenemediyse sadece bu iki etken yüzünden bence. Ya çünkü Galatasaray çok fazla pozisyona da girmedi. Fenerbahçe kalesinde çok net pozisyon görmedi. Senin de dediğin gibi Skriniar ve Yusuf Osimhen'i çok iyi mark etti, adım attırmadı neredeyse. Ya ondan dolayı bence Fenerbahçe maçı biraz da kendi elleriyle verdi. Çok mu baskın oynadı, çok mu ezerek oynadı? Hayır. Ama daha iyi oynadığı da bir gerçek. Üçlü başlaması normal. Ya normalde dörtlü başlaması gerektiğini düşünüyorum ama Mourinho'nun zaten artık üçlü formasyon denemelerine alıştık. Ki bu maçta bayağı da zorladı. Çok fazla sakat stoperi olmasına rağmen tam iyileşmeyen Çağlar'ı, tecrübeli olmayan Yusuf'u oynattı. İyi bir performans verdi bu ikili ama Fenerbahçe'nin sıkıntısı daha çok hücumdaydı. Senin de dediğin gibi Fenerbahçe zaten Kostic'in kanadını çok iyi kullandı. Kostic'te de zaten ilk geldiğinden bu yana inanılmaz bir gelişim görüyoruz. Özellikle son haftalarda inanılmaz bir çıkışta Kostic. Sol kanada etkili kullandı Fenerbahçe. Frankowski Rizespor maçına nazaran çok daha sönük kaldı Fenerbahçe karşısında. Bunda da en büyük etki yine Kostic'in ve Dzeko'nun. Çünkü Dzeko da Kostic'e yaklaşarak orada duvar pasları ve koridorlar oluşturdu. Bu Galatasaray kalesinde daha kolay geçiş hücumları yapmasını da sağladı. Ama Fenerbahçe'nin sıkıntısı topu 3. bölgeden 4. bölgeye taşımaktaydı. Ya topu iyi getirdi ama o son yapması gereken en önemli kısmı yapamadı Fenerbahçe. Burada da işte biraz En-Nesyri sönük kaldığı için ve Dzeko yaşlılığı sebebiyle sönük kaldığı için oldu. Çünkü Dzeko çok fazla gidemedi. Lemina da Davinson da ona çok adım attırmadı. Hatta karşı karşıya kaldığı bir pozisyonda Davinson ona arkadan gelip yetişti veya yine bir hücuma kalkacağı pozisyonda Lemina yine arkadan gelip ona kayarak müdahale yaptı. İşte Dzeko böyle maçlarda Fenerbahçe X yazabiliyor. Şimdi konuyu Tadic'e getiriyorum çünkü bu Tadic için de geçerli. Tadic'in şimdiye kadar Fenerbahçe'ye çok fazla katkısı olmuştur. Çok fazla maç çözmüştür. Ama hem Tadic hem Dzeko derbileri çözemiyor. Yani büyük maçların adamı değil bunlar. Tadic'in hatta benim derbilerde göz rengim değişiyor tarzı bir açıklaması da olmuştu. Ama bence tam tersi ya. Değişiyorsa kötü şekilde değişiyor. Çünkü Tadic Galatasaray maçında da çok kötüydü. Beşiktaş maçında da puan kaybının en önemli sebeplerinden biriydi. Ya ondan dolayı derbilerde Tadic ve Dzeko ikilisinin biraz daha değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Dzeko genel anlamda oyun olarak iyi. Ama biraz daha gole ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Çünkü zaten derbilerde en büyük sıkıntınız gol oluyor. Çünkü rakip takım ekstra temkinli oynadığı için tek sıkıntınız gol oluyor. Ya bundan dolayı özellikle Tadic'in derbilerde bir kesik yemesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten bu maç Saint Maximin'in oynamamasında aşırı saçma buluyorum. Buna da senin biraz Tadic için yorumlarını aldıktan sonra daha çok değineceğim.
Teşekkür ederim. Ya Tadic ve Dzeko ile ilgili senin dediğin gibi Fenerbahçe'ye geçen sene gelmişlerdi. Ve ilk transfer edildiklerinde de çok etkili ve çok mantıklı transferlerdi Fenerbahçe'nin sistemi adına. Bugüne kadar geldiğimizde de çok iyi performans sergilediler. Tadic ve Dzeko yaş aralarındaki futbolcular çoğunlukla Türkiye'ye yatmaya gelirken onlar neredeyse 25-26 yaşındaymış gibi her maçta çok özverili oynayıp Fenerbahçe'ye her maçta katkı sağlamaya çalıştılar. Ama senin dediğin gibi konu derbiler olduğu zaman iki oyuncu da biraz sönük kalıyor. Ya bunun başlıca sebebi Fenerbahçe ve Galatasaray ligin en iyi takımları olduğu için Tadic ve Dzeko gibi yaşı yüksek, fizik kalitesi düşük oyuncular bu tarz kaliteli takımlar karşısında formsuz kalabiliyor. Mesela Galatasaray bu maçta ders aldı ve Mertens'i sonradan oyuna aldı. Çünkü Mertens aynı Tadic ve Dzeko gibi fizik kalitesi düşük. Belki Fenerbahçe bu maçta Tadic yerine Talisca alsaydı veya En-Nesyri'yi tek forvet oynatsaydı veya oradaki başka bir sistem yapılabilirdi. Belki o zaman Fenerbahçe maçta daha da etkili olabilirdi. Bunu kötülemek için söylemiyorum ama artık Tadic ve Dzeko'nun fizik kalitesi derbiler dışında daha çok Anadolu takımlarına ve geriye kalan maçlarda yetebilir.
düşünüyorum. Dediğim gibi bunu kötülemek için söylemiyorum ama sonuçta ikisi de 36-37 yaşında futbolcular.
Bu doğal zaten.
Ki Fenerbahçe bu yaşlarına rağmen çok iyi katkı aldılar.
Tabii. Ya ilk geldiklerinde zaten hani bu isimlere verilen paralar bayağı büyük paralar. Şimdi Dzeko yıllık 4 milyon euro maaş alıyor. İlk geldiğinde bu isimler çok fazla tartışılıyordu. Hani yaşlı bu paralar verilmeli mi ama verilen paraları bir kenara koyuyorum. Sadece skor katkısı yapmalarının yanı sıra bunlar sahada liderlik de yapıyor diğer futbolculara. Ya Fenerbahçe'nin zaten Jorge Jesus dönemindeki en büyük eksiği sahada liderlik yapacak bir futbolcusunun olmamasıydı.
Aynen öyle.
Takımdaki en yaşlı futbolcu Valencia'ydı. 33 yaşındaydı. Ya liderlik de biraz da doğuştan gelen ve büyük takımlarda oynayarak kazanılan bir şey. Şimdi Dzeko'nun kariyerine baktığımızda Roma, Inter, Manchester City gibi çok büyük takımlarda oynadı.
Manchester City.
Tadic'e bakıyoruz, Ajax'ta yakaladığı belli başarılar var. Ve bu özellikler de ona liderlik kattığı için takıma liderlik yapabiliyorlar. Ama işte derbilerin temposunu kaldıramıyorlar. Derbide daha çok hareket, daha çok tempo, daha çok aksiyon gerekiyor. Ama bunu kaldıramıyorlar. Ve şimdi Saint-Maximin'e geçmek istiyorum. Saint-Maximin'in kariyeri zaten bir yerden sonra bir yükselişle başladı ama ben oralara hiç değinmeyeceğim. Sene başından bu yana verdiği performans bile zaten bence bu maçta oynamaya yeterdi. Hatta direkt ilk yarıdaki oynanan Galatasaray maçına dönelim. O maç Fenerbahçe Saint-Maximin üzerinden olmayan kaç atak geliştirdi? Hiç yani. O zamandan bu yana Galatasaray'ın baktığımızda aslında defansif olarak çok fazla şey de değişti.
Hiç.
Ama yine de Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı ileriye top taşıyacak oyuncusunun olmaması. Dribbling yapan oyuncusunun olmaması. Bunu da en iyi Saint-Maximin yapıyor. Saint-Maximin'in de eksi yazdığı noktalar var Fenerbahçe'ye ama Saint-Maximin'e sadece ileriye top taşıtsanız bile Fenerbahçe çok daha fazla pozisyona girerdi. Zaten Göztepe maçına dönelim. Yine yakın tarihte bir maç. Saint-Maximin oyuna girdikten sonra Fenerbahçe maçı çevirdi ve yine hep Saint-Maximin üzerinden atak geliştirdi Fenerbahçe. Ama yani yedekten bile girmedi. Onu da anlayamadım ben. Yani Mourinho'nun değişiklik tercihleri çok yanlıştı.
Ya Mourinho nedense bazı futbolcuları böyle direkt kafasında silebilen bir hoca. Yani bunu çok yapıyor. Mesela bunu İrfan Can'da da yaptı. Hatta Mert Hakan'da bile yaptı. Yani İrfan Can, Mert Hakan'a baktığımızda mesela geçen senenin Fenerbahçe'de en iyi futbolculardan biriydi. Özellikle İrfan Can çok skor katkısı yapmıştı İsmail Kartal'la birlikte. Ama bu sene bakıyorsun hiç oynatmadı. Ki örnek veriyorum derbide İrfan Can Kahveci alınabilirdi Fenerbahçe'nin sıkıştığı anlarda. Hatta Mert Hakan bile alınabilirdi. Yani Mert Hakan saha içindeki davranışları tartışılır ama en kötü anlamda Fenerbahçe'ye bir mücadeleci ruh bile sağlayabilirdi sahada. Saint-Maximin de bu kategoriye giren bir futbolcu. Yani Mourinho'nun nedense sildiği bir futbolcu. Ki Saint-Maximin de Mourinho'nun transferi. Yani hani deseniz ki Fenerbahçe'nin Pereira döneminde Steven Caulker transferi gibi hani önceden alınıp sonradan hocanın tercih etmediği bir oyuncu da değil. Saint-Maximin de arayıp bulamadığı ne var çok merak ediyorum. Hani Saint-Maximin hücum yapar. Gerektiğinde çok iyi olmasa da defansa da katkı sağlar. Çok alan kapatır.
Alan kapatıyor.
Yani neden almadığını ben de anlamlandıramıyorum ki bu maçta oynasaydı derbinin kilidini de çözebilirdi. İlk yarıdaki derbide çok iyi bir Galatasaray olmasına rağmen Galatasaray'a karşı çok iyi kök söktürmüştü. Bu maçta Galatasaray'ı parçalayabilirdi. Çünkü bu maçtaki Galatasaray İlk yarıya göre daha kötüydü. Ama Mourinho bunu tercih etmedi. Dediğim gibi Mourinho bu yaptığı tercihlerin sonucunu eğer ki şampiyon olamazsa tek tek görecek.
Ya tabii çünkü sadece Saint Maximin değil, bence Talisca'nın dakika 85'te oyuna girmesi de çok yanlıştı. Ya ilk 11 başlamamasını doğal görüyorum. Zaten hani ben de muhtemel 11'e koymamıştım Talisca'yı. Çünkü fiziki olarak şu anda tam derbi kaldırabilecek bir tempoda değil. Ama en azından 60'tan sonra girse sadece uzaktan şut denese bile yeterdi ya. Çünkü Fenerbahçe zaten ceza alanına giremiyordu. En azından uzaktan şut çeksin. Bunu da zaten Fenerbahçe'de oynadığı ilk maçta bile hala yapabildiğini bize göstermişti. Ceza alanının dışından bir şut çekmişti. Hatta orta sahanın biraz önünden Rizespor maçı diye hatırlıyorum. Top yani direkten dışarı çıkmıştı. Sadece bunu yaptırsanız bile yeterdi. Zaten 85'te girdikten sonra Fenerbahçe oynayınca Galatasaray yarı sahasına yığdı. Ama yani yine de ben bu değişikliği de anlamadım. Çünkü bazı değişikliklerde geç kaldı. Bazı manasız değişiklikler yaptı Mourinho. Biraz da maç Mourinho yazar.
Biraz da yabancı hakem konusuna değinmek istiyorum. Senin de bu konuda yorumlarını merak ediyorum. İki takım da uzun bir süredir kendi derbilerinde yabancı hakem istiyorlardı ve TFF de sonunda bu çağrıya cevapsız kalamadı ve Vincic'i getirdi. Sen genel olarak yabancı hakem performansını nasıl buluyorsun maçta?
Ya aslında yabancı hakemin performansına baktığımızda iki takımın da biraz daha hani esip gürlediği kadar olmadığını gördük burada. Ya çünkü diyordu ki işte yabancı hakem gelirse biz sizi böyle yeneriz. Siz Türk hakemleri sayesinde var oluyorsunuz. Bu her iki takım için de geçerli. Ama maçı yabancı hakem yönetti. Gördük yani maç 0-0 bitti. Hakem yönetimine değinecek olursak ben açıkçası Vincic'i özellikle Türk hakemlerine nazaran çok beğendim. Otoritesini sahaya harika yansıttı. Temponun yükseldiği, gerginliğin arttığı, hatta tribünlerin karıştığı anlarda bile sahada hüküm sürenin kendisi olduğunu iyi gösterdi. O anlamda iyi bir maç yönetti. Genel olarak kararlarına baktığımızda aslında çok da böyle keskin karar verebileceği bir pozisyon olmadı. Yani atıyorum bir penaltı pozisyonu ya da böyle kıl payı bir offside pozisyonu olmadı. Ondan dolayı bu kararlar hakkında çok yorum yapamayacağım ama genel anlamda verdiği kararları da ben doğru buluyorum. Çıkardığı kartlar doğruydu, çıkartmadığı kartlar doğruydu. Ya genel faul kararları doğruydu ve maçın hakimiyetini iyi sağladığını düşünüyorum. Ben bundan sonraki dönemde de sadece Fenerbahçe ve Galatasaray adına değil, Anadolu takımları ve Beşiktaş maçlarına da yabancı hakemlerin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem sahada tempo daha az düştü, hem takımlar daha az yatamadı, hem de bunun yanı sıra Türk hakemlerin de bir yerde vazgeçilmez olmadıklarını görmesi gerekiyor. Ondan dolayı bence ligimizdeki yabancı hakem sayısı artırılmalı ki bence bu zaten Türk futbolunun gelişmesine de önemli bir katkı sağlayacak. Çünkü ligimizdeki çoğu Anadolu takımı, hatta Anadolu takımı olarak kısıtlamayın bunu, büyük takımlar dahil maçı çok soğutuyorlar ve buna izin veren Türk hakemler. Bunun bir yerde kısıtlanması gerekiyor.
Açıkçası hakem performansına baktığımızda ben de hakemi çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani ilk olarak şunu gördüm. Bir kere Türk hakemleri futbolculara hani gelme dediği zaman bile futbolcular Türk hakeminin üzerine gidebiliyordu. Ama hiçbir futbolcuya gelme dediği zaman adamlar yani hakikaten gelmedi yani. Otorite konusunda bir kere çok beğendim. Bunun dışında maçtaki hiçbir pozisyonda faulleri kaçırmadı. Yani faulü gördüğü zaman direkt düdüğü çaldı ve gerektiğinde kartları verdi. Yani karar verme konusunda da gayet iyi bir hakem. Birkaç tane tartışmalı pozisyon var benim kafamda kalan. İşte Mert Müldür'ün bir tane el pozisyonu vardı. Bir de Lemina ile Skriniar Osimhen arasında bir pozisyon olmuştu, itmeli falan.
Lemina'nın ne deyip değmediği konuşuluyordu.
Aynen işte Lemina'nın eline değip değmedi veya Skriniar top salanda ittiği gibi iddialar vardı ama ki o pozisyonlar bile hani çok aradaydı. Hani kesin net bir pozisyon değildi.
Ya bence zaten onlar penaltı değildi ya. Her iki pozisyon da penaltı değildi.
Penaltı değil, bence de değildi. Ama ben hani akılda kaldığı için söylemek istedim.
Hı.
Ama genel performansa baktığımızda gayet iyi bir hakem vardı. Senin dediğin gibi böyle çok olaylı bir maç olmadığı için dümdüz bir maç yönetti hakem yani. Yapması gerekeni yaptı. Ama görüldüğü üzere hani biz bu pozisyonları konuştuk ama mesela bu pozisyonları kimse konuşmadı. Çünkü insanların aklında hiçbir soru kalmadı. Hani bu hakemin tırnak içinde hangi takımlı olduğu, kaç para aldı, bunları tırnak içinde söylüyorum. Bu tarz iddialara maruz kalmadı. Adam maçını yönetti ve gitti.
Ya
Çok çok temiz bir yönetimdi yani. Keşke Türk hakemlerinde de böyle bir ortam oluşabilse de onlar da yapabilse. Tabii Türk hakemi olmak da bu ülkede zor. O da bir ayrı konu. Hani orayı da bir kenara bırakıyorum. Çünkü maç yönettikten sonra hakemler hayatına devam ediyor. O yüzden onlar açısından da zor bir ortam ama işi özetleyecek ve lafı sana bırakacak olursam ben de yabancı hakemlerin en azından Türk hakemliğinin düzeltilmesi adına bir çalışma yapılırsa belli bir süre yabancı hakemle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Yabancı hakemle çalışılan süreçte de Türk futbolunun, Türk hakemlerinin düzelmesi için de arka planda bir çalışmalar yapılmalı.
Müthiş aslında senin de dediğin gibi belirli iddialara maruz kalmadı. Atıyorum bir şike iddiasına veya kaç para aldı iddiasına maruz kalmadı. Hani bazı söylemler gerçekleşti işte Acun tanıdığı vesaire filan ama yine Türk hakemlerine nazaran bence çok daha sınırlı sayıda bu söylemler. Ya en azından bu güveni sağlayabilmesi de önemli. Maç sonunda zaten bu söylemlerin hiçbiri kalmadı. Bu güveni sağlayabilmesi bence Türk futbolu adına çok önemli. Türk hakemleri konusunda değinecek olursak aslında onların da üzerinde inanılmaz bir baskı var ama bu baskıyı biraz da kendileri oluşturuyor. Yani biraz istenileni yaptıklarını düşünüyorum ben. Yani atıyorum maçta bunu eyyam anlamında söylemiyorum. Bir rakip takım çok fazla hakem üzerinde baskı kuruyorsa o hakemin kararları biraz daha o baskı kuran takıma doğru yönelebiliyor. Bu tüm takımlar için geçerli. Yani burada işte karar mekanizmasına bazen sıkıntı yaşayabiliyorlar ama geçen sezondan bu yana ligimizde oldukça fazla Türk hakemi de değişti. Yani baktığımızda Ali Palabıyık, Yaşar Kemal Uğurlu, Halil Umut Meler bunlar eskisi kadar maç yönetmiyor. Hatta ilk söylediğim isim hakemliği bıraktı diyebiliyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam evet.
Yeni gelen hakemlere bakıyoruz. Mehmet Türkmen, Cihan Aydın, Kadir Sağlam. Bunlar da yeni yeni Türk futboluna adapte olan hakemler. Bunların da şu anda yönettiği maçlarda çok temiz kararlar verdiğini düşünmüyorum ama ya yine en azından ben çok fazla art niyetli olduklarını da sanmıyorum ya. Hani zamanla oluşacak bazı şeyler çünkü bunlar da çok yeni hakemler.
Mehmet, istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ine baktığımızda 3-4-1-2 formasyonunda kalede İrfan Can Eğribayat, stoper üçlüsü Çağlar, Yusuf, Skriniar, önlerindeki ikili Fred ve Amrabat, sağ kanatta Oğuz Aydın, sol kanatta Kostić, forvet arkasında Szymański, ileride de En-Nesyri ve Dzeko ile başlamasını bekliyoruz. Antalyaspor'un muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Piric, sağ bekte Bünyamin, sol bekte Güray Vural, stoper ikilisi Veysel Sarı ve Bahadır, önlerindeki ikili Kaluzinski ve Soner, Sağ kanatta Samudio, sol kanatta Van de Streek, 10 numarada Safuri, forvette de Larsson'la başlamasını bekliyoruz. Normalde biz muhtemel 11'leri okuduktan sonra büyük takımın rakibine değinirdik ama bunda bir değişiklik yapmak istiyorum. Benim gözlemlediğim Fenerbahçe'de uzun süredir çok önemli olumlu gelişmeler var. Biraz bunların üzerinde durmak istiyorum. Ya Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe bir sistemini oturttuktan sonra gerçek anlamda bir takım olmaya başladı. Ya sene başında mesela Fenerbahçe'nin İsmail Kartal dönemindeki ruhu yoktu. Ama Fenerbahçe bence şu anda bu ruhu yakaladı. En önemli şey bu. Bu ruh sadece sahada mücadele olarak değil, skor olarak da yansıyor. Fenerbahçe çok uzun süredir bir maçta 2 golden fazla gol yemiyor. Yani en son Avrupa'da Anderlecht maçındaydı. O maçta zaten Fenerbahçe aslında çok fazla adapte olmadı. Yani zaten ilk maçı 3-0 kazandığı için çok fazla ciddiye almadığı bir maçtı. Özellikle defans anlamında Fenerbahçe'de çok büyük bir gelişim görüyorum. Ve bireysel performanslara da Mourinho'nun çok önemli bir derecede etki yaptığını düşünüyorum. Tabi gerileyen oyuncular da oldu. Örneğin Amrabat en önemli etkenlerden biri veya Fred. Şu an her ne kadar biraz daha toparlasa da performansta bir gerileme mevcut. Ama baktığımızda Kostic'ten, En-Nesyri'den, savunmada Yusuf Akçiçek'ten, Skriniar'dan bu verimleri alınabilmesi bence harika bir şey yani. Çünkü bu futbolcular normalde çok fazla yetenekli futbolcular değil hani. Yetenek doğuştan gelen bir şeydir. Yeteneği daha sonra sen çalışarak beceriye çevirirsin. Mourinho bunu başardı bu futbolcularda. Ya yeteneği kısıtlı olan oyuncuların yeteneğinin üstüne koyup bunu beceriye çevirdi ve Kostic şu anda bence harika bir kanat beke evriliyor. Çünkü defansif olarak da kendini geliştirdi. Eskiden sol bek oynadığı maçlarda sürekli orada bir boşluk oluyordu. Yani rakipler hep Kostic'in tarafından yükleniyordu. Kostic de orayı kapatamıyordu. Ama şu anda bu defansif geri dönüşleri de Kostic iyi bir şekilde yapabiliyor. Ya Kostic bu geri dönüşleri iyi yapmaya başladı. Bu önemli bir etken.
Ya Fenerbahçe'nin bu olumlu gelişiminde Mourinho her ne kadar derbileri ciddiye almasa da ve bunu eleştirsem de Türkiye Ligi'ni tanımasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk yarı ve ikinci yarıdaki Fenerbahçe arasında defans anlamında ve hücum anlamında ciddi bir iyileşme var. Zaten bunu maçlarda da görüyoruz. Mourinho ligi tanıdığı için artık rakiplerini de daha iyi analiz edebiliyor ve oyuncuların da nasıl bir oyun oynatacağını veya maçta neler yapması gerektiğini daha iyi anlattığı için bunun da Fenerbahçe'ye sirayet ettiğini düşünüyorum. Ya zaten Fenerbahçe Galatasaray'a kadar iyi bir takım, hatta Galatasaray'dan daha iyi olduğu yerler de var. Özellikle rotasyon konusunda bir kere Fenerbahçe çok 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 iyi.
Kadro derinliği çok daha fazla.
Yani Mourinho büyük ihtimal yine şampiyon olamadığı senaryoda eğer ki şampiyonluğu kaybederse ilk yarıda ligi tanımadığı için kaybedecek. Çünkü ilk yarıda Anadolu takımlarına karşı çok puan kaybetti. O maçlarda da biraz takımları ve ligi tanımadığı için çok gereksiz puanlar kaybetti. Ya belki de Mourinho ile seneye devam edilirse, ki devam edilmeli, o zaman Fenerbahçe bu seneye nazaran daha iyi bir performans sergileyebilir. Çünkü Mourinho da ligi daha iyi tanımış olacak. Ama şunu da her zaman söylüyorum, Mourinho derbileri ciddiye almazsa yine şampiyonluk kaybeder.
Ya bu bence önümüzdeki sezonlar içerisinde de geçerli. Ya bence de Mourinho ile devam edilmeli. Çünkü Fenerbahçe'de her sene hoca değişiyor ama ya zihniyet aynı oldukça hiçbir şey değişmez. Ama artık hocanın bir sabit kalması lazım. Zaten Mourinho'dan iyisini de getirmeniz çok zor. Bu da bir gerçek şimdi. Mourinho'nun eksi yazdığı yönlere biraz ben de değineyim. Bence üçlü oynaması ya biraz hala sorguluyorum. Çünkü çok eksiği var üçlü Fenerbahçe'nin. Ya bunu zamanla oturtursa sıkıntı yok ama hani geliştirmezse yapacağı bir şey yok.
Şu anda baktığımızda gelişiyor bu arada. Özellikle oynadığı bir Göztepe maçına bakalım. Bir de Galatasaray maçına bakalım. Arada çok fark var. Ama ilk kadro arasında da fark vardı. Bunu bir kenara koyuyorum. Ya bence ilk değişmesi gereken şey bu. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu da üçlü oynamaya çok elverişli değil. Bunun yanı sıra büyük maç kısmına ben de değinmek istiyorum. Niye büyük maç diye genelledim? Çünkü derbi dışında Fenerbahçe 3 sıradaki Anadolu takımlarına veya büyük maçlara ekstra motivasyona hazırlanan Anadolu takımlarına da puan kaybediyor. Eyüpspor, Samsunspor, Göztepe bunlardan çok basit puan kayıpları geldi yani. Fenerbahçe maçların çoğunu kazanabilirdi. Kazanması da gerekiyordu. Çünkü artık dış etkenlere bağlı Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın puan kaybını bekleyecek. Eğer bu maçlarda daha az puan kaybı yaşasaydı belki de Galatasaray Fenerbahçe'nin puan kaybını beklemek zorunda kalacaktı. İşte bu büyük maç ciddiyetini kavrayamazsa önümüzdeki sezonda da Fenerbahçe şampiyon olamaz. Büyük maç kazanamayan takım ligimizde şampiyon olamıyor. Bu artık ligimizde yavaştan oturmaya başladı. Bu da şundan dolayı oldu. Ligimizde Fenerbahçe ve Galatasaray alt sıradaki takımlarla makası çok açtı. Galatasaray'da Fenerbahçe'de ligde çok sınırlı puan kaybediyor. Yani ondan dolayı artık derbi kaybetmek gibi bir lüksü yok. Ondan dolayı Fenerbahçe bu kaybettiği 4 puanı, derbideki 4 puanı inanılmaz arayacak. Beşiktaş maçındaki puan kaybını, Eyüpspor maçındaki puan kaybını bir kenara koyuyorum. Ama en azından iç sahada bir beraberlik alabilseydi şartlar eşitlenirdi en azından. Şu anda çok geride. Ya bir de son olarak videonun başında uzun uzun bahsettim. Tekrar küçük değineceğim. Kadro tercihi ve değişiklikler. Mourinho'nun bunlarda da çok eksiği var. Yani oyunu çözen değişiklik Mourinho'nun çok yaptığını söyleyemeyiz. Veya skoru koruyan değişikliği yaptığını da söyleyemeyiz. Bunu bir türlü sağlayamadı Fenerbahçe'de. Ya şu anda Fenerbahçe yine çok fazla zor maça çıkmadığı için göremiyoruz ama bir Samsunspor maçında veya bir derbide bunu görebileceğimizi ben düşünüyorum. Antalyaspor'a baktığımızda Antalyaspor'da yakında bir teknik direktör değişikliğine gitti. Alex Kadıköy gelecekti. Nasip olmadı ona. Yerine Emre Belözoğlu geldi. Emre Belözoğlu şu anda Antalyaspor'da bence oldukça iyi gidiyor. Geldiğinden bu yana 5 maçta mağlubiyeti bulunmuyor. Ki Antalyaspor küme potasına iyice yaklaşmıştı. Oradan çıkardı. İyi bir grafik de çizdi ama Emre Belözoğlu'nun sıkıntısı o da bir başarı yakalıyor ama klasik Anadolu takımı hocası. Bu başarıyı sürdüremiyor. Örneğin Ankaragücü'ndeki dönemine baktığımızda Ankaragücü'nü sezonun başında ligin ortalarına kadar taşımıştı. Ama sezon sonunda o kadar çok puan kaybetti ki Ankaragücü son hafta küme düştü. Antalyaspor'da da bunu yaşamasını ben muhtemel görüyorum. Ya şimdi tabii alt sırayla makası çok fazla açtığı için bu sene daha rahat ama önümüzdeki sezonda Emre Belözoğlu'yla başlanırsa ben Antalyaspor'un bu konuda sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum.
Emre Belözoğlu'na baktığımızda aslında Emre Belözoğlu oyuncuyken çok iyi bir futbolcuydu. Yani Inter olsun, Atletico Madrid olsun bu tarz liglerde oynamış. Taktik teknik bilgisi yüksek bir futbolcuydu. Ama futbolculukla teknik direktörlük arasında da çok büyük bir fark var. Emre Belözoğlu bu futbolculuk bilgilerini teknik direktörlerine tam olarak aktaramadı. Yani Başakşehir'de şansını denedi, çok olmadı. Ankaragücü'nde denedi, olmadı. Şimdi Antalyaspor'da şansını deniyor. Tabii ki teknik direktörlük bir yerde de bir kumar gibi, yani sürekli taktik değişmeniz, yeni şeyler denemeniz gerekiyor.
Emre Belözoğlu da şu anda kariyerinde bu süreçten geçiyor. Yani çok iyi bir hoca da olabilir veya kariyeri sönüşe de geçebilir. Ama genel olarak baktığımızda Emre Belözoğlu da her zaman defansı önemseyen, defans ve hücum arasında geçiş futbolunu seven bir hoca. Fenerbahçe maçı özelinde tabii ki şansı kolay değil çünkü Fenerbahçe çok iyi hücum yapıyor. Ayrıca defans konusunda da çok keskin bir takım. O yüzden Antalyaspor'un bu maçta şansı çok zor olacak ama Emre Belözoğlu da karakter olarak eski takımı da olsa mücadele eden, sonuna kadar takımına mücadele ettiren bir hoca. Bu maçta da elinden geleni yapacaktır ama dediğim gibi şansı zor.
Ya zaten Emre Belözoğlu o son dediğin konuda geçen sezon Fenerbahçe'yi kupada 3-0 yenmişti ve Fenerbahçe taraftarının oldukça büyük bir tepkisi olmuştu. Çünkü Galatasaray 7-0 falan yenilmişti. Bu konulara hiç girmiyorum ama Antalyaspor'un Emre Belözoğlu için şöyle bir önemi var. Şimdi Emre Belözoğlu birçok farklı takımda çalıştı ve bu takımlarda çok fazla tutunamadı. Başakşehir'le ben hatırlıyorum oldukça iyi bir başlangıç yapmıştı. Hatta çok uzun süre böyle namağlup serisi yakalamıştı. Ama daha sonra yine Ankaragücü'nde olduğu üzere başarının devamı gelmemişti ve gönderilmişti. Ama işte şimdi ikinci kez başarısız oldu ve üçüncü kez bir takımda görev yapıyor ve bu yine bir Süper Lig takımı. Bu Süper Lig takımında da başarısız olursa ben onun bir daha Süper Lig'de çok fazla çalışma fırsatı yakalayabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Biraz daha alt ligleri kovalamaya başlar diye tahmin ediyorum. Böyle bir önemi olacaktır Emre Belözoğlu'nun Antalyaspor adına. Son olarak sana skor tahmini soralım. Sence Fenerbahçe Antalyaspor maçı kaç kaç biter?
Ben maçın 2-0'lık skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben tutturamayanlar videomuzda da söylediğim üzere senden bir fazla olarak Fenerbahçe'nin bu maçı 3-0 kazanacağını düşünüyorum. Onur, yorumlar için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG-TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve Hedef 1000 yolunda bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek KG TV ile kalın, hoşça kalın.